Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah durumlarınız iyidir. Yeni bir videoya hoş geldiniz bu arada. Vallahi biz bugün sabah uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Ben menemen yapmıştım. Menemen falan yedik. Sonra dinlendim. Ondan sonra şimdi karpuzcu. Rabbim ben nereye gitsem? Ben arşa mı çıkayım? Nereye çıkayım? Neyse. Ondan sonra dinlendik vesaire derken birkaç Instagram'dan yazı geldi. Bugün video yok mu? Bugün video yok mu? Esra yazdı. Başka yani isimleri yazmıyor. Genelde takma ad kullanıyorlar Instagram'daki bazı insanlar. Bir iki kişi mi üç kişi mi ne yazdı? Yani bu bana bir motive yani. Ondan sonra ben de gittim annemlere. Nişan var ya bizim. Nişan için valiz hazırladık. Hani şey için neydi onun adı? Hani buradan götürülecek eşyaları falan hazırladık. Eve geldim. Esra yazdı canım. Teşekkür ederim. Yok mu video falan? Ben dedim ki vallahi yok bugün. Hatta yarın da yok dedim. Yani bugün için, sizin izlediğiniz gün için. Yok falan, üzgün işareti falan attı herhalde. Ben dedim dur Gülsüm kalk. Zaten biz Hasan'la yemek yapacaktık. Temizlik yapacaktık ama ben şey yaptım. Dedim ki hani çekmeyeyim ya, gerek yok diye düşündüm. Çünkü hani siz istiyorsunuz ama ben gereksiz duyuyorum. Niye? Çünkü sürekli sizi bu yani evde günlük yaşam bu. Hani sürekli belki izlemek istemezsiniz diye. Temizliktir, yemektir falan. O yüzden çekmiyorum. O yüzden ama mesela sen kalk çek dedi. Ben valla kalktım çektim gerçekten. İnşallah beğenirsiniz. Ama fazla bir şey olmayacak zaten. Hasan evi süpürecek, silecek. Ben de o süpürür, ben silerim. Fark etmez işte, ikimizden biri bir şeyler yapacağız. Bir de benim canım dün akşam çok et istedi arkadaşlar. Etle peynir istedi. Hani böyle resmen peyniri böyle öyle bir yedim ki size anlatamam. Evde et de vardı ama öyle et değil. Hani değişik etten. Hasan da sağ olsun bugün Migros'a gitti, aldı geldi. İşte sos falan yaptı. Şimdi temizlikten sonra artık eti şey yaparız, yemeğe geçeriz. Böyle şimdi biz temizliğimize başlayalım. Ondan sonra artık bakalım durum nasıl ilerleyecek. İnşallah beğendiğiniz güzel bir günlük vlog olmuş olur. Zaten nişan için de yolda çekeceğim. İnşallah eğlenirsiniz yani izlerken. Böyle arkadaşlar, şimdi ben gideyim Hasan'ın yanına. Yardım edeyim, suyumu hazırlayayım. Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar biz evi sildik, süpürdük. Şimdi ben buralara ilaç sıkacağım. Dolaplara. Hasan dolapların üstünü silsin. Zaten dolapların içi temiz. Ay bak başım döndü kız, dengemi kaybettim. Şöyle şu mübarek şunu sıkayım. Yok diye bunu sıkacağım ya. Başka çünkü kokusu beni rahatsız ediyor. Bunu sıkıp hemen kaçacağım. Hasan! Hadi gel. Ha bebeğim uyan. Bebeğim uyan. Uyan da gel temizlik yap. Allah. Ben kaçıyorum. Çok kötü oldum. Şunları kaldırayım.
Ne oldu?
Canım git dolapları bir zahmet. Sen şey yap ama dur bir şey var orada.
Ne var?
Koku olabilir yukarılarda.
Bu bezi mi kullanacağız?
Başka bez de kullanabilirsin. Bir yıka.
Nerelerde sıkacağım?
Şöyle şu fırın, bu neydi adı? Davlumbaz mı neydi? Bunu silme. Önce üstleri sil.
Ay dilim.
Orayı sıkmadım. Orayı sıkamadım. Nefes alamadım. Kaçtım hemen yemin ederim oradan. <laughs> Hasan dur bir dakika dur. Televizyonu kapatayım bekleyeyim bir. Hı. Geldim televizyon çünkü bazen telif yedirtiyor insana. Canım istersen tamam demirlerini de sık da bir şey olmaz. Zaten içleri şey temiz, öyle şey değil. Ay nasıl koktu değil mi Hasan? Bezini bir yıka.
Bu arada şeyler geldi kız bugün. Neydi onun adı? Belediye geldi. Hamam böcekleri için ben dün muhtara yazdım. Vallahi bizim muhtar çok iyi ya, değil mi Hasan?
Evet.
Ben ona dedim teşekkür ederim, iyi ki varsın, bana mucuk yazmış. <laughs> Vallahi Allah razı olsun. <clears throat> Bayan muhtar. Çiğdem de değil mi ismi?
Bilmiyorum.
Çiğdem de herhalde vallahi ismi. Allah razı olsun, ben unuttum herhalde ismini de. Gerçekten çok ilgili. Hemen söyler söylemez ertesi gün beni dikkate almış. Bu da beni sevindirdi. Ciddiye almış beni. <laughs> Dedim abla dedim muhtar hanım dedim, bizim burada bayağı bir hamam böcekleri çıktı dedim apartmanın logarında. Hemen sabah adamlar geldi. Şey yaptı. Neydi onun adı? İlaç sıktılar. Apartmana da ilaç. Hani apartmanın içine değil de giderine sıktılar valla. Adam da ha?
Buraya niye sıkmadın? Buraya.
Orayı işte canım sıkamadım ben. Hemen sıktılar. Adam dedi abla apartmanı ilaçlayamayız dedi. Herhalde o ilaç çok tehlikeli olabilir. Ondan sonra ben dedim tamam dedim abi sıkmayın. Vallahi sağ olsunlar öyle. Canım orası biraz erisin, orası fazla yağlı olabilir. Şurayı yap.
Daha ikinci kere geçmediler.
Tamam sen ona sık. Ne oldu? Aşkım. Kız bu var ya, bu tavuk ha.
Haydi ben senin için neler çektim.
Gerçekten bu tavuk. Çünkü ötüyor.
Haydi ben jivoyde çıkışande. Haydi ben Riya dur eziviyame. Haydi ben.
Hasan millet sana ilahi istiyor. Oynak bir şeyler çal. Ne oldu? Sanki bunu söylüyoruz. <laughs> Cadı. <laughs> Hasan bir tane ilahi söylesene bir şey. Öyle güzel. Veyahut da türkü de olabilir. Senin sevdiğin. Aşkım sakin ol. Kimse sana bir şey demiyor bebeğim.
Aklımda şu an bir şey yok.
Ne olabilir? Ne olabilir başka? Sen söyle hadi. Naz yapma.
Aklımda bir şey yok.
Hasan sen nasıl bir şeysin ya? Söyle. Ne söyleyebilirsin? Muhammed'in düğünü var biliyorsun.
Evet.
Gelin biz de seyredelim. Ne?
Gelin biz de seyredelim, gelin gelin.
Fatma.
Fatma'nın tel Saçının.
<laughs>
Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette.
Cennette, cennette. Cennette. Ne oldu aşkım? Kız kimse sana bir şey demiyor.
O bir gülün serveti var cennette.
Ne? O serverin bir gülü var. Sen <laughs> Hasan ilahi okudu ya, o gün orada iki kelimeyi yanlış okudum. Ben çaktırmadım da. Neyse onu, o değil ya. Başka.
Bunu ne yapacaksın?
Canım onu bak, onu al. Şu var ya, onun içine tele sık. Çok da sıkma Hasan, nefes alamayacaksın. Zaten ben bu ilacı bilmiyorum. Bir şey yarıyor mu yaramıyor mu ama yalandan artık aldık yani. Arkadaşlar biz de İstanbul'a gideceğimiz için dedik hemen böyle ev temiz kalsın. Ölüm var kalım var. Millet arkamızdan <laughs> beddua etmesin değil mi? Demesin lanet gelsin. Allah benim ayağımda bir şey mi var lan? Demesin Allah bunları kahretmeye. Dolabı da boşalttık iyice. Bayağı bir şeyler yedik arkadaşlar. Bitsin diye. Hasan salata yapacağım diyorsun da oğlum ben salata getirdim. Annemler dün pide yemiş ha, hiç bize demiyor. Ne kadar fenalar ha.
O salatayı, ben o salatayı sevmem.
Niye?
O bildiğin şey ya. Metin salatası gibi marul bir şey.
Neyse ben artık onu yerim belki. Bir de noodle yapayım diyorum canım. Yer misin? Niye? Ben yerim o zaman.
Noodle yemeğin yanında olmaz ki.
Niye? Olur. Ne yapacağım? Pilav mı yapayım yine sana?
Yok.
İstersen etin yanında tavuk yapayım sana. Sen yersin. Hasan her gün tavuk. Dün bile tavuk yedik. Size şey mi?
Yarın da olmaz yarın.
<laughs> Hayır. Neden? Biz de pazartesi günü saat 5'te yola çıkacağız arkadaşlar. Allah yolumuzu açık etsin. İnşallah. Allah şükür. Oldu ya. Temiz oldu vallahi.
Şu altları da sen sileceğim.
Oldu. Elinin işiyle şey yaptırma bana. Bak bu havlular nasıl yamulmuş.
Benim bitti işim.
Hasan o havluları çıkart, o şeyleri sık. Ver bana. Çok sıkma ama. Tam yeter. Ona da sık. O poşeti de sok içine. Ay canım benim ya. Ben de sana ne yapsam acaba? Sürpriz. Aha şeker var içinde. Tam salatayı da ben yapayım ölmüşlerim ayrına.
Bir zahmet.
<laughs> Ona sıkmadın. Bulaşık. Ben buna geçen gün karbonat attım. Bir tane. Ondan sonra limon sıktım içine çok az. Çok güzel böyle köpük çıktı içinden valla.
Canım dedim ocağı silmeyeyim. Ocağı etten sonra silelim. Yine batacak çünkü.
Sen bu dolapları da sonra sildirecektin.
Ha, ama o zaman sen silmezdin diye sildirdim. Sen çünkü modun geldi mi yapıyorsun. Modun gitti mi <laughs> yapmıyorsun canım. Ben senin karakterini biliyorum. Senin nabzına göre şerbet <laughs> veriyorum aşkım. <laughs> Sana bir çay yaparım Hasan.
Burayı da sen sil artık.
Canım oraya bak, o lif var ya. Liflen yap, ben sana öyle güzel bir çay yapacağım.
Bunu.
Evet.
Bu yağlıdır ama.
Yağlı değil canım. Sana öyle güzel bir çay. Aslında Hasan annemden semaver mi alsak? Var mıdır bizde, var mıydı?
Ne yapacağız sana vereyim?
Sana bir çay yapayım, hak ettin.
Nerede?
Banyoda. <laughs> Nerede yapacağım nasıl? Gelin biz de seyredelim gelini gelini. Hasan millet ne demiş biliyor musun? Hani ben geçen bu şeyin altındakileri yaptım ya. Şş, parmağım nerede? Şu. <laughs> Oraya yaptım ya. Oraya demiş Fairy var ya, Fairy.
Hı.
Onunla yap demiş. Bu kuş var ya kafayı yemiş. Ha, kendi kendine konuşuyor. Ne oldu? <laughs> Dur. Et şimdi marine olmuş mudur? Canım.
Olmuştur.
Ne döktün içine? Karabiberle tuz. Aslında yağ da dökeceğim var ya, dehşet olurdu yani.
Tereyağıyla yapacağım.
Hı. Aha aşkım dedi, yemin ederim. Efendim bebeğim. Söyle.
Şimdi zaten kuş konuşuyor.
Ben buradayım. Konuşuyor da. Aşkım. Ben bundan korkuyorum, aynı insan gibi lan. Pişt. Mıncık.
Babiş diyor babiş.
Baba ters döndü. Sabah sabah değil.
Ne yaptın sen buraya?
Dün akşam ne oldu biliyor musunuz? Ben oturuyorum. Şurada da çöp ha. Kız ben oturuyorum, bir baktım bir tavuk sesi geliyor. Ben de sandım bizim bahçeye tavuk gelmiş. Meğersem bu ötüyor. Gerçekten havlıyor mu?
Avlıyor avlıyor.
Ne yapıyor? Köpek mi oğlum, sen kuşsun, kendine gel.
Gel oğlum gel. Gel. Gel hadi gel.
Bak bak geliyor geliyor Allah'ım bizim.
Gel.
O burada doğdu biliyor musun? Bu sandalyenin üstünde doğdu.
Tam burada doğdu.
Tam masada doğdu.
Hadi gel.
Acaba hatırlıyor mudur doğum yerini?
Hatırlıyor gel.
Bak gördünüz mü?
Çık elime. Elime çık. Kaçma arkaya. Gel.
Hasan sen de abarttın sanki kuş seni.
Geliyor valla geliyor.
Allah benim başımda yemin ederim. Al şunu.
Gel.
Al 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 al. Talih kuşu başıma kondu.
Aşkım bak dokununca diyor ki dokunma.
Ay bismillah. Bu hep bana geliyor.
Gel.
Ay, uy, Hasan al şunu ya.
Diyorsun sanki şey.
Ya al, ben sevmiyorum öyle ya. Of.
Sanki muhabbet kuşu değil de
Ya ama hep bana geliyor bu.
saçına geliyor.
Sanki muhabbet kuşu değil de yırtıcı kuş.
Piton. <laughs> Ama bak siz beni tanıyorsunuz mu? Bak ben hayvanları seviyorum ama böyle geldiler mi kendimi parçalıyorum ya.
Al.
Çünkü korkuyorum ya.
Al.
Buna kimse engel olamaz.
Gel.
Bak yine geliyor ha. Ay, ay yine geldi. Nerede?
Poşete geliyor, poşete bak.
Ya ben gidiyorum ya. Ay kasıldım. Arkadaşlar yani bana kızmayın. Yani en zararsız hayvan bile olsa ben korkuyorum. Çünkü bir kere korktum yani. Bir tane kedi vardı. Ben ona elimi uzattım yardım edeyim. Kedi de beni cırdı. O yüzden ben korkuyorum yani. Buna hiç kimse karışmasın. <laughs> Kimse demesin bir kuştan yok kuşa şiddeti, hayır. Ben öyle biri değilim. Bakıyorum bak tavşan da istiyorum ama korkuyorum beni ısırır diye. Ya bakmayın ben böyle kiloluyum. Ben korkan tekiyim valla. Benim burcum balık. <laughs> Korkuyorum yani. Kimse buna engel olamaz.
Canım gel.
Tamam. Ben bir şunu kaldırayım. Ondan sonra süpürge makinesini de kaldırayım. O da halen yerde. Ondan sonra artık yemek yapımına geçeyim. Dur kendi nur cemalimi de göstereyim size. Evet arkadaşlar bizim temizliğimiz bitti. Biz de bittik. Hasan hemen <laughs> yemeye başladı. Ne aldı? Bunun adı neydi aşkım?
Arkadaşlar.
Arpacık soğan. Bu. Ondan sonra çok fazla yapma bence. Masanın üstü dağınık, orayı hiç görmeyin.
Ben
Hiç kusura da bakmayın. Onları birazdan toplayacağım. Ev temizledik, sildik, süpürdük. Dolaplar var tertemiz olmuş, yemin ederim, eline sağlık. Ağlama, ben de seni seviyorum ya. Kıyamam. Kıyamam ben sana, ağlama.
Yapma hareket.
Bıçak var elinde. Kıyamam, ben de seni seviyorum. Tamam, bırakmayacağım seni.
Sanki senin için aldım.
Benim için Allah için ağla. Benim için ne ağlıyorsun?
Soğan için aldım.
Ondan sonra <laughs> sarımsak. Sarımsak da. Sarımsak fazla koyma aşkım. 2 diş, 2-3 diş falan koy. Bu şekilde. Ocağı silmedim. Zaten ocağı silmeye gerek yok. Şimdi biraz pis ama ya. Şöyle bir üstten alayım mı aşkım? Hasan iptal şu an. Bir bakayım ocağı üstten bir bezle alayım. Çünkü yani et yine şey olacak. Neydi onun adı? Yağ olacak. O yüzden ocağı sileyim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz etimiz burada. Aziz Allah ezan okuyormuş ha, duymadım. Tereyağını da böyle şeye koyduk. Yeni aldığımız şey. Canım eti böyle böyle yapsana, gösterelim.
Ben tencereyi içeriye çıkarsam.
İnşallah güzel olur. Çok güzel kokuyor. Ben bunu bile ekmek banarım buna. Dur ben bir çeri domatesi de çıkartayım. Evet şimdi sıra ette. Dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim.
Canım bence hepsini koyma ya. Koyma koy.
Tamam, o tek kaldı zaten.
Niye benimkini en son?
Onu da bir ara atarız.
Bir ara derken? Dur dur biraz et mühürlensin canım.
Burada mühürleme yok.
Yani mühürlensin derken yağını çeksin. Tuz attık değil mi içine zaten? Ben de domatesleri böyle çıkarttım. Bu domatesleri salata için de yapacağım. Canım sen böyle tutar mısın?
Elim yağlı, iki elimde.
Ha.
Çok o domates.
Yok salata için de yapacağım.
Salataya doğramak için. Tamam kız.
Hemen mi atacaksın?
Hı?
Domatesi hemen mi atacaksın?
Hayır, birazdan.
Tamam bu böyle pişsin biraz. Ben de salata için domateslerimi yapayım. Hasan domatesi de koydu. Ben de noodle yapacağım. Su kaynatacağım biraz. Başka baharat atmayacağım mı? Pul biber bilmem ne.
Pul biberi etin... Ne yapacaksın ona, az kalsın buraya döküyordun.
Tamam. <laughs> Kalp krizi geçiriyordum aniden. Evet arkadaşlar bizim yemeğimiz etimiz oldu. Ama benim bu değil yani. Ben yumuşak olan kemikli olanı alacağım.
Yumuşak.
Bunun ismi neydi Hasan?
Kontrfile.
Kontrafileymiş bu neyse. Bu Hasan'ın da normalde. Ben böyle kuru sevmiyorum. Benimki de buydu arkadaşlar. Benimki nasıl günah. Orada da noodle oluyor. Bu böyle var ya 40 liraymış bir tane et. Burada da yarım kilo var. Yani toplam 88 yani 90 lira tutmuş. Bunun bir tanesi 40 liraymış. Ben olsam almazdım da Hasan dün niye canım öyle bir et çekti diye dedi aldı, almış vallahi sağ olsun da. Bak hurdacı yine geldi, Allah seni alsın. Neyse ben hemen noodle'ı da yapayım sonra sofraya. Arkadaşlar benim sevdiğim et buydu. Ben onu yedim biraz ama Hasan'a da verdim tabii ki. Yani orada yiyor.
Dana pirzola o.
Bilmiyorum neyse. Şimdi ben bir tadına bakayım bu nasıl olmuş. Bundan da yasan.
Düzlükler şey yapıyor ya.
Her yerde lüksler şey yapıyor.
Hayır bunda
Emre nasılsın?
Yemiş.
<laughs> Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. <laughs> Samet niye öyle eroinciler gibi olmuşsun aşkım? Şimdi biz korku filmi izleyeceğiz. Ve <laughs> kritik yapıyoruz şimdi. Yapma Hasan. Kritik yapıyoruz. Yola çıkacağız ya. Anlaşma yapıyoruz. Önde kim oturacak? O mu? O mu? Ben mi? Çekiliş yapacağız şimdi. Kurra yapacağız.
Kim izledin mi?
Aha Hasan, o adam, o kadın sana TikTok'ta attığım kadına benzemiyor mu? Böyle bebeği seviyor, böyle bebeği bakıyor yüzüyle. Hatırladın mı?
Kafayı yıkamışsın.
<laughs> Kafayı kırdım sizin aranızda. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Samet de kola getirmiş. Sadece kola mı getirdin?
Ne istiyor?
<laughs> Yani o ne ben? Oo.
Bana. Vay geldi bugün hepsini uğraştırıyor.
Arkadaşlar bir konu oldu da onun yüzünden videoyu duraklattım. Evet şimdi videomun kapanışını saygıdeğer Emre Büyükyıldırım ve Samet Akgüz ile yapıyorum. Hasan da burada. Hasan Tekgül. <laughs> Evet sizleri seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Korku filmimizi açalım. Allah'ın izniyle korkalım. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Sen izlemeyeceğin için.
Valla ben de izleyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın.
Şimdi millete yorum.
Bay bay.